Oğlum, oğlum bak başlama yine. Vereceğim ekranı zaten. Yeah. Ama küfür yok. Eray Ama rahat dursun kanka. Tamam kahret et mal de salak de. Usan vuyu yu yu yayın vakti 13. Hadi bakalım let's go. Ya çok özledim siz arkadaşlarım ya. Ya bu ne ama? Benim gözlerim niye yanıyor? Sigara dumanından mı acaba? Göz niye yanar beyler? Yarrak! Yarrak! Yarrak. Sen Ankara'da mıydın? Hayır sağ ol. Ne var abi ne var? Az bir dakika ne istiyor bu? Farklarınız <laughs> yanmıyor. Hadi bakalım. <Gülüyor> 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 Someone said you're gay. Do you like men? Are you men? Do you like men? Yes. If you are a man, I like men. Soru yok mu <laughs> Did you get it? I <laughs> <laughs> My chat says you have OF account. I do. It's in my bio. What do you share? Everything. Pissing on face. No. <laughs> I do. I don't do all that nasty stuff. I do anything else though. <gülüyor> <gülüyor> do you have a kid? Yeah, my son. He's in the back. <laughs> çocuğu vardı ya. Çocuğu vardı. Ben ne yap? İyi gidiyor muyum ada? Sen vat. <laughs> ah tamam tamam elim. Ada ben seni nereden tanıyorum lan? Kucağınıza oturmuştum. <laughs> ne iş yapıyorsun? Çalışmıyorum. Çavuş musun? <laughs> evet. Bir sene yayın yaptık çünkü. Ne ne konuşuyorduk Ada ben ayrılmak istiyorum. <laughs> Hanımefendi merhabalar. Merhaba. Nasılsınız? iyi misiniz? Teşekkür ederim siz. Çok teşekkür <laughs> ederim. Sizi gördüm. Daha iyi. siz yasaklı madde mi kullanıyorsunuz? Bu göz yapısı niye böyle? Sana ne kardeşim? <laughs> sana mı soracağım? So Düzgün konuşsana so suçlamadan önce. Suçlamıyorum. <laughs> kullanıyorum sana ne? Düzgün konuş. Yok evet ya da hayır kullanıyor musun? <laughs> Nasıl bir trollcüsün ya? Sizi gördüm daha iyi oldum. Yasaklı madde mi kullanıyorsun? <laughs> Kibar oluyorsun laf sokuyorsun. Kullanıyorsan bile sana ne? Ne alakası var trolleye? ya? yürü git siktir git ya. You are back. I never left. Allah Allah. Ben gidiyorum. Akşam akşam komik. Nereye gidiyor lan? Dur iki dakika şurada. Eko yapacaksın yapmayacaksın. Yapmam kardeşim. Ben giderim. Tamam git lan o zaman ne? Elsikte git bir bayan. Rahatsızlık vermek için <laughs> geldik. Rahatsızlık vermeye devam edelim. Sen? dün konuştuğum kişi misin? E, beni almıştın. Sonra iki soru sorup sonra hemen atmıştın beni. Ne sormuştum? En son soru neydi acaba? <laughs> Megafonu elinize alıp hükümet istifa edin. <laughs> ben yavranın az gibi senin Azdır azdır. İyi ben. Evet. Daha sıkısın zaten de. Aha. Sıkıyımdır. Bana itaat etmek <laughs> istiyorsun. Böyle biliyorum. <laughs> Biraz bir <laughs> radyoda <kuradilere gülüyor> sunuculuk <laughs> yapıyor. Aa çok fena. Çok fena. Ailenizin <laughs> Hayır ben öyle sevmiyorum. Siz benden hoşlandınız Severim. mı? Seni sevdim Pikachu. Peki ben buraya karımı çağırsam sevmeye devam eder miydiniz? evet. <laughs> Çurcan, ne yapıyorsun? Ay, Ama... hayatım, Aa, Bugün bir güzel gördüm seni. Normalde değil <laughs> dedi. Kendi internetime bağlı. Al işte kız kaçtı ya. Dur ben bir gidip geliyorum. Böyle kime benziyorum? Vallahi birine benzetemedim abi. Abi mi? <laughs> Kardeşim. Kardeşim mi? Ne diyeyim ya? <laughs> Bak atarım beni silendirme. Tamam özür dilerim kusura bakmayın pk yapalım mı? Abi kardeş çerçevesidir Erken büyük üçü mü olur lan buraya gelip şov yapıyoruz Dövçeli Karot Tarot ilahide kraliçe Merhaba. <gülüyor> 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 Biraz Aklımda. Ne oldu lan sen bana niye davet attın? Ya seni istiyorum. Tamam ama ben... Senin bunların altında ölmek vardı aşko. Bir <laughs> kenarda bir köşede görmesen de varlar. Bu motka kızında... Ananı <laughs> Özür diliyorum takmaydı. Bütün yolculuğum bir yalanmış. Bana yalanmamış lazım. <laughs> Selamünaleyküm. Oğlum bu sana. Sanatçılar... Aleyküm selam. Abi evet. sana acıları mı dövdün? Bu kim biliyor musun? He acıları kafasına vuran bu. Lan şey bu. Evet... Medya mı? Oh. Evet. Lan kayboldu lan. <laughs> Sedef Hanım sizin isminiz Sude olabilir mi? Hayır. Sedef Ciddi mi diyorsun Ayak numaranız kaç? Oğlum ben chat'i okudum kusura bakmayın Sedef Hanım ben öyle biri değilim. E? Ben çok büyük bir hata yaptım. Ben burayı terk ediyorum. Siz beni. Yayın kazası. Yayın kazası. Chat'e şöyle şeyler yazmış. Chat'i okuyayım Yanlışlıkla sorduk ya. <laughs> Manifest bana dava açıyor. Abin o. Mehmet Bey nasılsınız efendim? Evet. <laughs> abi selamünaleyküm sen acıları mı dövdün? <laughs> sen çok korktum video bitti zannettim ya. <laughs> sen acıları mı dövdün abi? <laughs> sen nasıl böyle durarak mı çıkay izleniyorsun? <laughs> Ama ben izledim acılar haklı gibi bir tek. Şu an yaptığından mutlu musun? Çok. Ama ben izledim adam bir şey demiyor ki sen. Adam olur mu bana bir mason dedi en son en son mason <laughs> Ama masonlar da sevebilir bizi. Ben acılara inandım ama bir tık. Yaklaş. Evet şu an gözlerinizin içine bakıyorum derinliklerinize. Abi sen de nasıl bir göz var küpem düştü. Ustam beni aşırı korkutuyorsun. Oha o olduğu yerde küpem düştü. Küpe bile Senin düştü ya. Küpe, küpe bile düşüyor babam. Işığın süper <laughs> <laughs> oldu. Önce sen dans edeceksin. Gel gel tamam ay ben ay. dans ediyorum şu an. Gel annemle dans ederim ama. Gel. Ama bizi göremezsin <laughs> senin bu ligde izlediğin ve ofansif zekası en üst düzey santrafon. <laughs> Nasılsınız? Adem Bey? Ne şuraya Mehmet kapıyı kapayız. <laughs> Muhabbet edelim mi? <ben. gülüyor> Arkadaşlar <gülüyor> siz beni dinlemiyor musunuz? Dinliyoruz onu söylemiyorum hocam ya Adam <laughs> konuşmuyor Adem abim ben uzuyorum Adem abi Güzel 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 Selam <laughs> Mena ma. Şey yapalım mı? Yeteneksizsiniz tarzı. Yeteneksizsiniz yapalım. Ben tane daha Ders o zaman bekler. Dile gelmadım. Ich habe Sorge. Derya <laughs> abla kavgam diye bir kitabın var mı? Damadı yapar <laughs> Herkesin 90 saniyesi var. <laughs> Sırayla yeteneğinizi sergiliyorsun. bakınca can telef Bende mi sıra? Evet sana geçti. Ben gayet yetenekli olduğumu düşünüyorum. Acın abi Almanya'dan geldim. Big Box yapacağım. Ben hayır diyorum. <laughs>

ama sonra manifest. Ama sonra manifest. Ben yatıyorum sakin bunun da dağımına... Ne oluyor? Aha ne yapmıyor? Hazır mısınız? Evet. Hazırız. Ha -ha. Şarkı aç. Twist'e gel şarkısını aç. Twist'e gel. <laughs> i̇şte bu. <laughs> Şimdi aramızda oy vereceğiz kimin kazandığına dair. İyi, Selmancanın Can'ın güzel sesi, Derya ablanın üst düzey dans kalibrasyonuyla. Derya abla. Oyun sana. Ya, ya. Ya, Selmancan ablanın. sıra sende. <laughs> Selman Can telefonla SMS çekmen gerekmiyor. <laughs> Selman Can hiç heyecanlı yapmıyorsun. Derya ablanın oyunu alalım. Derya da ne yapıyorlar da, <laughs> ya? Emir eden son biziz. Dur bir daha. Ee, ben o kesinlikle bu yarışmadan elermelisim bu Kesinlikle <laughs> elermelistim. Bence Mustafa. Çok teşekkür ediyorum Selman abla. Şey Derya abla. <laughs> ben Selma <laughs> Derya abla sen evet, kazandın evet, bu arada. Derya abla Aynen. Hüsam Tayfa, Hüsam Fan Club olduğu için. Ya, adamlar, <laughs> ben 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 hani gergin ya. oluyorsun ya bazen. Bunu senin sesin yapayım. <gülüyor> Mesela <gülüyor> <ben> çıkışmaya <laughs> başla. Buse'ye karşı çıkış bir. Ama Derya abla Hüsam Fan Club, Fan Club dedi. Hüsam'ın hiçbir yeteneği olmadığına rağmen. Saçmalıyorsun. Parmaklarını buraya buraya gelip cül olamaz. Hastaysan yatacaksın lan. Sen nerede yaşıyorsun Selman? Batman'da yaşıyorum. Aferin. Sen nerede yaşıyorsun Selman? Aferin. Batman. sen nerede yaşıyorsun? Selman sen Batman'da ne yapıyorsun? Ben de oynuyorum. Müzik ver. Derya abla ya yemin ederim Derya abla var ya yemin ederim bak birçoğunla niye? Ben Derya abla var ya yemin ederim bak birçoğunla niye? Ne? After credit. Dayanamayacağım Ne? O koy? Nasıl sayemde nişanlanıyor lan? Lan benim sayemde nasıl nişanlanabilirsin ama? Oğlum sayemde nişanlanıyorsan 10 bin lira falan at. Ne alaka mı Sen adam ya. Abi TikTok güzel ya. Valla. Yani. Geçen ustam bana yazmış. Ajları ayarlamaya çalışıyor. Ajlarla yaptım yayın. Kanka ya, oğlum. Eray açar ya. Açlar Açlar yayın yapıyor. Açlar bende ekli telefon numarası daha iyi var. Yaptı mı ha? Şey diyor. Oğlum açlarla Ajder... ben bile yayın yaptım. Oğlum gece Ajder, 4'te 5'te. yok ki amına. Gece 4'te 5'te şey diyor. Açlarla inanılmaz bir yayın azal şey <laughs> ayarlıyorum falan diyor böyle. Oğlum değişik bir ortam. Gerçekten değişik bir ortam ya. Açların benim numarasını sana. Yok, ne yapacağım oğlum açların numarasını ya? Biz de açalım. Yok abi ben bugün yapmam ya. Ya TikTok o şeyi bakaraydı bayağı ustamla. Ama bugün... O gün bugün değil chat. O gün bugün değil abi. O zaman...